Evet. altı Temmuz Çarşamba iki bin yirmi iki. Yani buradan veganlara sesleniyorum. Yani sebzecilere, o sebzeler ortaya çıksın diye hayvanlar <laughs> bayağı işkence görüyor. Yani kesip hayvanı yesem bile daha iyi. Yoksa öyle ıı, <laughs> şey olarak da neyse, konumuz o değil. Konumuz Sedat Peker bağlantı. Beşgen ben Sedat Peker bağlantısı, tamam mı? Ne bağlantım var senin olaylar falan. Şimdi şöyle oluyor sanırım. Ben beşim, bir buçuk <laughs> beş yaşındayım. Kıdem subay oldum. Um, tan yüzüm var. Um, o yüzden biraz şeyim. Um, yedi yaşına gösteriyorum, tamam mı? Beşgen ben videolara bakabilirsin. O oradaki hikaye anlatma. Oraya gelmek için de anamı sikeyim. <laughs> Adlı hikaye var. Sen falan neyse. <clears throat> Şimdi şöyle oluyor, bir amir vardı, tamam mı? Ee, bir amirle temas kuruyor benimle ve e, görüşme ayarlanıyor. E, bu görüşmeye ben e, rütbemle katılıyorum. <laughs> Daha rütbemi yanımda taşıyorum ben şey olaraktan. E, diyor yani bir kız var diyor. E, Güniz Akkuş e, diyor. Neyse bir kız var diyor. Yunus polis diyor diyor. E, biz onu mafyaya sızdırdık diyor. Anladın mı? Şimdi onu açığa çıktı o. Onu o yüzden yata bindirip orada e, denize açılmışlar Ege'de. Yattaydı, tamam mı? Diyor onu yata bindirdiler. Yani tabii ne yapacaklar <laughs> yatta bilmiyoruz diyor. <laughs> Tamam amir diyor. Bir amir de. Gidip kurtarabilir misin diyor. Tamam mı? Ee, böyle diyor amir bana. Ee, hallederim diyorum. Tabii burada e, polis olduğuna dair bazı e, şeyler istiyorum durmadan. <laughs> Şimdi Tonga'ya düşmeyelim. <laughs> Filan falan. Neyse vesaire yani. Okey diyorum, tamam mı? E dedim benim beşgen helikopterlerim var. Üç tane dedim ama sivil helikopterlerim var. Sanırım ben burada benim sivil helikopterlerimi atladım. Ee, Ege Denizi'ndeydi sanırım. Oraya doğru uçuyorum. Böyle bayağı bir Yunan sınırına bayağı bir yakındı. Anladınız mı? Hatta Yunan sınırına yaklaştım diye alçaktan uçmaya başlamıştım, tamam mı? <laughs> Orada bir yat vardı gerçekten, tamam mı? O yata böyle helikopteri böyle böyle yanaştırıyorum, tamam mı? Bakıyorum kız orada. <laughs> Güniz Akkuş sanırım. Anladın mı? Yunus polismiş, anladın mı? Mafyaya sızdırmış. Sonra bu açığa çıkmış falan. Ee, anladın mı? Amir böyle bir teklif yapıyor. Ben de atladım helikoptere, gittim kızı alıyorum. E, yata böyle yaklaşıyorum helikopterle. E, tutuyorum işte kızı, bindiriyorum helikoptere. <laughs> Sonra Marmara'ya doğru uçuyorum. Kızı sonra amire teslim ediyorum.
Ee, böyle oluyor o ilk aralıklarda. Bana ne biraz da diye ateş eden falan olmadı mı? <laughs> Çok dedi. Ee, nasıl öyle gittin güzellik aldın indirin helikopteri yanaştırdım yata dedim. Öyle kızı oradan aldım. Halat mı bilmiyorum yani, helikopteri yata yanaştırıyorum tamam mı? Oradan alıyorum <laughs> kızı. Günde akşam helikopteri bindiriyorum. Öyle Marmara'ya uçuyor. Sonra amire teslim ediyorum kızı. Öyle sonra sorular soruyor, nasıl aldın falan falan bir şeyler dönüyor falan falan. Şimdi sonraki zamanlarda bir telefonum çalıyor. Anladın mı? Telefon bana. Açıyorum telefonu. Kimsin diyorum. <laughs> Sedat Peker diyor. E diyorum. Diyor o kız diyor içimize sızmıştı. Biz onu cezalandırmıştık. Niye onu kurtardın? Bunun bedelini sana ödeteceğiz falan diye tehdit ediliyor. <laughs> Ediyor beni, tamam mı? <laughs> Diyorum ben yapmadım ki diyorum. Kim yaptı dedim. Binbaşı var dedim. O yaptı dedim. Ben orada emir kuluyum yani. Bu suç sorumluluk binbaşın dedim. <laughs> Aynen böyle dedi. Kim o binbaşı? İsim ver falan falan dedi. Ee, bilmiyorum burada birinin <laughs> ismi, bir isim söyledim galiba. <laughs> Sonra dedim, tamam mı dedim ya, benlik bir şey yok dedim. Ben normal erim dedim. <laughs> Anladın mı? Öyle telefonu kapattım yüzüne. Anladın mı? Ee, <laughs> Ee, buradaki olay tam olarak böyle oldu. Biraz hızlı gelişimi oldu. Hani amirle konuştuk. Hani kızın kurtarılması falan, yatın yeri de belli. Şimdi diyor yani te- deşifre oldu kız diyor. Şimdi o yatı orada cezalandıracaklar kızı diyor. Tamam mı? Onu kurtarmak gerek falan dedi. Zaten amirle konuşmadan çıkar çıkmaz helikopterime gidiyorum. Benim sivil helikopterine gittim galiba, tamam mı? Bindim. Ege'nin orada yata gittim. Baya bir Yunan sınırına falan yakındı, anladım mı? Alçaktan uça uça gittim. Yat oradaydı. Yata böyle yanaştırdık. Yani birkaç kişi <laughs> olabilir tabii. Helikopterde adamları. Ben de adamlarımla gitmiş olabilirim, tamam mı? Kız oradaydı. Tekne olarak e, Gündüz Akkuş diyeyim ama hani öyle mi şimdi e, o kadar orada örgüde göründüğü gibi görünüyor. Onlara öyle bir şey diyemeyeceğim yani. Hani mesela gibilerinden tabii isim konusunda da emin değilim. <laughs> Anladın mı? Ya orada bir kız vardı. Hani Yunus polismiş, anladın mı? Öyleymiş. Kızı aldım yattan, helikoptere bindirip Marmara'ya uçuyorum. Amire teslim ediyorum kızı. Aradan zaman geçiyor. Bir telefon çalıyor. Açıyorum telefonu. Sedat Peker de işte öyle diyor yani. Anladın mı? <laughs> Kız da içimize sızmıştı. Biz onu cezalandıracaktık. Niye kurtardın? Şimdi sana hesap soracağız falan bir şeyler demeye başladı. Dedim benlik bir şey yok dedim. Ben emir kuluyum dedim. Binbaşı ne operasyon yaptı? Bir kurtaran binbaşı dedim. O yüzden binbaşıya hesap sorman gerekiyor dedim. Anladın mı? Ee, <laughs> şey olaraktan tabii öyle öyle başımdan sağmak için şey dedim. Yoksa e, benden e, ben izin vermeden kuş bile uçmaz yani. Anladın mı? Bütün operasyon benden sorulur. Anladın mı?
Ee, işte Sedat Peker bağlantım diyeyim, anladınız mı? Ee, buradaki olay böyle gerçekleşti. Öyle bir ara oldu. Zaten dedim helikopterle yani oraya gitmem, Ege'nin Yunanistan'a gitmem bir saat ne sürüyor? Yani iki dakikalık işte. <laughs> Çok, çok uzak bir yer değil yani, anladın mı yani? Şu olarak. <clears throat> Diyorum yani binbaşı diyorum benim rütbemden daha büyük bir rütbe. O yüzden o sırada <laughs> böyle paslıyorum işi yani şu olarak. Yani sonra bir şeyler dedim, tamam mı? Sonra yüzüne de kapattım telefonu yani şey olaraktan, anladın mı? Ben bu kızın peşindeydi yani şey olaraktan. Amir kimdi filan falan oralara tabii şey olarak giremeyeceğim ama bu olay en dış özetiyle böyle gerçekleşiyor, tamam mı? Ee, bağlantım da şey olarak bu kadar. O ara hani yüz yüze görüşme oldu mu, şey oldu mu, e, oralara bir şey diyemeyeceğim. Telefonla konuştuk <laughs> diyeyim. Ee, ben Sedat Peker'im dedi. Kızı cezalandıracaktık. Sen nasıl kurtarırsın? Sana hesap soracağım falan, bu yüzden bir şeyler dedim. Anladın mı? Ben de binbaşı yap dedim. Ben onu tahmin dedim. Ben, ben suç atmadım. <laughs> Ben masum dedim. Bu binbaşlar yapıyor yapıyor. Suç bana atıyor dedim. Annem böyle dedim çekinmeden bak. Dümdük dedim. Tabii işin gerçeği. Ben, ben ne dersem olur ama <laughs> arka planda binbaşlar öyle derim yani şey olarak. Böyle e, şey olaraktan e, sorumlu başkalarının sırtlarına yüklemeyi de bilmek gerekiyor ki <laughs> yani nasıl böyle çift isim kullanmak, başkalarına sorumluluk yüklemek, bunlar ömür uzatan <laughs> şeyler. Anladınız mı? Bu tarz şeyleri yaşa yaşa öğrenirsin tabii sizler hayatta şey olarak. <laughs> Filan falan. <clears throat> Ee, Sedat Peker bağlantım bu kadar. Ee, böyle oluyor. Beşgen böyle bir şey oldu yani şey olaraktan. Yani helikopteri yata yanaştırdım. Muhtemelen ip kullanmamışızdır. Anladın mı? Helikopteri böyle yanaştırdım. Öyle yata atlı, attık kar, attık kar, helikopter attık. <laughs> Öyle Marmara'ya getirdim yani şey olaraktan. <clears throat> Tabii sonra ne oldu? Yani bilmiyorum, ben kızı amirine, amire teslim ettim de şey olaraktan. Böyle başarılı bir kurtarma operasyonu yaptım yani. Anladım yani şey olaraktan. Ee, bu kadar. Ee, telefonla öyle Sedat Peker'le bir görüştüm. Anladın mı? Beşgen. Ee, onun dışında <clears throat> yani telefonla öyle bir görüşme oldu. Onun dışında bir de kız var şey olaraktan. Anladın mı? Yunus polismiş falan falan yani şey olarak. Buradaki hikaye bu kadar. Ekstra bir şey yok. O sonra ben biraz da yüzünden kapattım o telefonu <laughs> Sedat Peker'i ama öyle sonra da bilmiyorum karşıma çıktı mı çıkmadı mı oraları sonrasında da bir şey diyemeyeceğim şey olarak, anladın mı? Yani şey olarak bir çatışma matışma da olmadı yani, anladın mı? Öyle helikopteri yanaştırıyorum yatağa. Anladın mı? <laughs> Kızı alıyorum. Bayağı bir adam da vardı o yatta şey olaraktan. <clears throat> Ama e, öyle güzelce gittim aldım yani. Vesaire yani. <laughs> Öyle benim sivil helikopterlerle gittim sanırım şey olarak falan falan. Ekstra ekleyeceğim bir şey yok. Bu kadar. Evet, tamam mı? Ama videoyu dokuz dakika olmuş. on bir dakika olsun diye bekliyorum. Onun dışında videolar gelecek. Malum bende hikayeler bitmez. Tamam mı? Ee, işte en son yüklediğim Zodiac ve patates soğanın hikayesi sebze böyle ortaya çıktı. Üçüncü Ahmet adlı videolarda bakarsanız e, işte havuç, sarımsak, domates, hıyar, yeşil sivri biber falan bunlar yani pancar olsun, şey olsun vesaire yani. Üçüncü Ahmet videosuna bakan sebzeler bunları nasıl yarattım falan anladın mı? Böyle yarattım yani. <laughs> Falan falan. Ama orada hikayeler gelebilir dedim. Şimdi bu artık bu hayvanları radyasyonla katledince bunların cesetlerin sebze ortaya çıkıyor. Şu an şimdi orada şimdi bu kurt ve köpek galaksisi küme dışı, anladın mı? Şey inek, öküz, boğa da küme dışı. Şimdi küme dışına çıkıp böyle bir olaya girmiş mi idik, anladın mı? Bu işi neden küme dışında yapma istedik mi, anladın mı? Öyle bir mesele mi vardı, anladın mı? Hatta bu miskinlerin o patates soğanı ortaya çıkan <laughs> ana gezegenleri alıp küme dışına mı taşıdık, taşıdılar mı? Ben mi izin vermiyordum, anladın mı? Falan falan şeyler, anladın mı? Ama bilmiyorum, bir şeyler gelebilir oraya da. Neyse oralarda öyle yani, anladın mı? Şimdi pirinç nerede yani? Pirinç nasıl ortaya çıktı? <laughs> e, nohut e, anladın mı? Vesaire. Bunlar bak baklagiller nasıl ortaya çıktı? Bunların da bir şeyler hikayesi var, buna var şey olarak ama işte Zodiac ve patates soğan öyle yani, o aralıklarda ora, öyle şey olmuştu vesaire. Ee, tabii daha önceleri var mı mesela vesaire gibi durumlar da var tabii şey olaraktan vesaire. Oralara videolar gelebilir. Başka başka videolar da gelebilir. Ee, anladınız mı yani şey olarak da. Yani bilmiyorum, şimdi ben tabii rüya formatı üzerinden gidiyorum YouTube'da, tamam mı? Ee, yeni ekstra bir format ekleyebilirim. Ee, yeni formatlar üzerinde düşünüyorum ama tabii destek olmanız gerekiyor, tamam mı? Vesaire yani. Rüya edebiyatı yapıyorum da denilebilir ama neyse vesaire. Beşgen ben Sedat Peker'le nasıl bir bağlantım var? Aşağı yukarı bu söylediğim şekilde bir bağlantı, bir olay örgüsü vesaire.